Aşk vermiştin, ne yaptın? Ne yaptın?
Artık kendime hiç söz vermiyorum. Ne çıkarı var benden, yılların hiç aman vermiyordu. Yorgunum ama bu kadar yaşlanmaya bir ihtimal bile vermiyordum. Benim alıştı dünyam maalesef artık hiç kimseye daha kanmıyorum. Kalbinin çatıları damlıyordu. Söyleme yalan artık anlıyorum. Üzemem kendimi fazla bu zaten. Yaptığın her şeyi almadı midem. Neyden dolayı bu dünya pislik? Soramam sana, çoktu bahanen. Beni yettiği kadar incittin. Koşamam, ayaklarım zincirli. Sana göre zaten öpkirdim. Kime güldün de bana çemkirdin he? Konuşaydı bu gerçekleri. Bak suratıma, bir gerçek benim. Uğruna az dert çekmedim. Biraz da gelsen çek beni. Bu cefa bana cürüm müdür? Beni öldürmeyen aşk süründürür. Yıllara bağlanmış mahkum gibi tahliyem sadece öldüğüm günün. Nereden bakarsan gördük dibi. Yaşıyorum sanki de öldük gibi. Başkasında beni gördün değil mi? Gözümde birazcık öldün gibi. Küstürdün beni, farkında mısın? Bir kelamet yerin altında mısın? Hala birisinin aklında mısın? Aramam daha bunun altında bir sır.
Sen de biliyorsun, her şeyi yaptın. Başıma böyle şeyler geldiği için acıyor mu bana? He? Acıdığın için mi söylüyorsun sen bana?
Ne alakası var? Ben sana niye acıyım ki? Ben senin için kaygılanıyorum.
Çok sağ ol ama sen benim için kaygılanma. Benim çok sevdiğim arkadaşlarım var. Ben kötü bir şey olduğu zaman onları arıyorum. Onlar senin yerine de kaygılanıyor benim için. Sen bana sakın acıma.
Ben sana acımıyorum ki. Yani ben seni acımıyorum sana.
Uğruna çektiğim cefaların tam 5. cildini dinliyorsun. Yolunda öldüğün insanın arkasından o da kimmiş diyorsun. Yazık. Aşk senden fazla uzak, sen gerçek sevmeyi bilmiyorsun. Kokun her yeri sarmış ama bir tek benim üstüme hiç sinmiyorsun. Tükendi sabrım, beni bitirdi sanrım. Nizamı yanlış düzüldü aşkın. Dedim ki yanarsa yansın. Bana verdiğin sözleri sattın. Ölüm olsa da seni affetmem dedim, affettim. Ölmekten beter ettin. Fincanı kırdım, kahveyi döktüm. Hatırı sayılı her şeyi sildim. Şarkıların bir günahı yok. Hak ederken cehennemi. Sen düşmana bile yapılmazı. Unutmadım bana yaptığın o günleri. Hiçbir kere bile güldürmedin. Vurdun ne hasta öldürmedin. Deliydim, sen döndürmedin. Kendimi kimseye güldürmedim. Kaç kere kırıp attın sayamam. Seni niye bu kadar kendime kattım? Olmadı hiç kendime katkım. Sana verdim, kalmadı hakkım. Hiçbir zaman bana yaramadı aşkın. Allah'ım bilemem, şaştım. Kafam karışmış 10 yılı aşkın. Nasıl ölmem ben 10 yılda şaştım.
Sen ne yaptın? Ben bunların hepsini yaptım. Ne yaptın bir söyle. Hiçbir şey yapmadın. Ya senin için sevgisinden ölecek, her şeyi yapacak olan adama bir şans vermedin. Gittin onu sevdin. Sevdin de ne oldu? Ona şans verdin, onunla beraber oldun. Sonra seni aldattı. Sonra sen bir şans daha verdin. Ona iki şans verdin, bana bir şans vermedin.